Herkese yeni bir videodan, yeni bir günden merhaba, sevgiler, selamlar. Ben Ezgi, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Zaten videomuzu açtık böyle güzel bir cuma gününden. Ben nereye gidiyorum tahmin edin bakalım. Akhisar'a gidiyorum. Çok sevdiğiniz Burcu Vlog'la buluşacağız. Güzel bir plan yaptık Burcu'yla, dolu dolu bir hafta sonu geçireceğiz. Eşim yarın da gündüz biraz çalışacak. Sonra o da dahil olacak, Akhisar'a gelecek. Ben şimdi önce Saadet annemlere gideceğim. Eşyalarımı bırakacağım. Zaten Burcu beni AVM'de bekliyor. Nova'da da oraya geçeceğim. Nazlı'yı da alırım, görümcemi de yanıma.
Öyle bir plan yaptık. Siz de benimle olacaksınız. O zaman dolu dolu hafta sonu vlogumuzun startını verelim kızlar. Hadi vlogumuz başlasın. Ben geldim. Akhisar'dayım. Şimdi hemen Nazlı ile buluştuk. Nazlı beni aldı. Geçtik eve, eşyalarımızı bıraktık. Şimdi de Burcu'nun yanına geçeceğiz. Burcu Novada'da bekliyordu beni. Zaten akşamüstü gitmişti o. Bekliyor orada. Biz de şimdi geçeceğiz bakalım Nazlı ile birlikte. Nazlı bir şeyler yememiş. Ben de yemedim. Burcu da acıktım demişti en son. Beraber bir şeyler yeriz, kahve içeriz. Sohbet muhabbet derken böyle günümüzü değerlendirmeyi düşünüyoruz. Siz de zaten elimden geldiği kadarıyla sık sık açacağım. Tekrar Novada'ya geçtiğimde görüşmek üzere. Biz şimdi geldik Nazlı'yla. Kıyamam, Burcu'm akşamüstüden beri beni bekliyordu burada. Hava da biraz soğumuş. O da üst kata çıkmış. Burada Akhisar'da Bursa Kebap Evi diye bir yer var AVM'nin içerisinde. Ben ilk defa deneyeceğim. Burada yemek yiyelim dedik. Geldik şimdi artık siparişlerimizi verdik. Yemeklerimizi bekliyoruz. Yarın çok daha uzun uzun böyle dolu dolu bir vlog çekmek istiyorum size Burcu ile birlikte. Bugün artık sizin de müsaadenizle biz Burcu ile birlikte vakit geçirelim, sohbet edelim. Nazlı da var böyle, belki mağaza gezeriz, kahve içeriz. Çünkü hep böyle geldiğimizde, buluştuğumuzda size açıyoruz, kamerayı açıyoruz. Yarın da tekrar size açacağız, hiç merak etmeyin. Bugün artık böyle anlayışınıza sığınıyoruz. Biz Burcu'yla, Nazlı'yla vakit geçirmek istiyoruz. Yemeklerimiz gelsin, onları yiyelim. Bakalım beğenecek miyiz? Sizin için de yorumları. Yarın görüşürüz. Ara ara şimdi bu akşam da açmaya devam eder miyim bilmiyorum ama bu hafta sonu böyle tek vlog yapmak istiyorum sizler için.
Bize afiyet olsun.
Bize afiyet olsun. Sesi duydunuz. Burcu'nun sesini, sürprizimi arkadan duydunuz. <laughs> Evet. Şöyle arkadaşlar, sunumu da güzel buranın. Şimdi <laughs> Burcu'yu da hem görmüş olun. Yarın zaten çok detaylı çekeceğim de. Şöyle.
Acıktık çok ya.
Bayağı acıktık valla. Burcu da bekledi.
Direkt başlayacağız.
Artık başlayalım. Bize afiyet olsun.
Yarın tekrardan görüşürüz inşallah.
Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Ben şimdi üçe böleceğim. Hazır mısınız?
Canım almak istiyor.
Bakayım hangisinden?
Var ya burada aynısından.
Ha evet. Kanka. Eve geldik arkadaşlar. Nazlı böyle Gratis'ten alışveriş yapmıştı. Birlikte Gratis'e girmiştik. Kadınlar Günü indirimi vardı. Şu maskaralardan konuşmuştuk hatta otururken Burcu, Nazlı, ben. Nazlı bunlardan denemiş daha önce de. İndirim olunca almak istedik. Bu saç maskelerinden zaten sık sık alıyoruz. Benim de bir tane böyle oje kurutucuya ihtiyacım vardı, sprey. Ondan aldım. Şu saç yağını da merak ettik. Denemek için bir de bunu aldık. Şimdi maskaraları açalım. Başlıklarını göstereceğim size. Nasıl fırçalarının nasıl olduğunu. Ben merak ediyorum. Ben hiç denemedim. Bakalım nasıl çıkacak.
İkinci günden herkese merhaba.
Biz yine buluştuk. <laughs>
Evet arkadaşlar, biz biliyorsunuz dün çok açmadık kameramızı. Bugün de sabah erkenden Burcu'mla buluştuk, geldik. Burada şimdi Akhisar'da neredeyiz kuzum, burası neresiydi?
Merkez Çarşı diye geçiyor.
Merkez Çarşı'da geçiyor. Şurada da meşhur şu kokoreççi falan var. Burcu'mla geldik. Burada kahvemizi içtik arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki güzel bir yer var Burcu, seni oraya götüreyim arkadaşım dedi. Oraya gidelim dedi. Oraya gideceğiz. Bu arada Burcu da çok güzel bir vlog başlattı. Mutlaka onun da kanalını zaten takip ediyorsunuzdur. Onun vlogunu da izleyin.
Ezgi'nin kanalını da izliyorsanız şu an lütfen benim için abone olun arkadaşlar. Çok güzel videoları var ve sık sık benden daha fazla video atabiliyor, böyle özen gösteriyor. İnşallah ben de özen göstereceğim ama bazı motive kırıcı şeyler oldu hayatımda.
Evet. Aynen, onları da bir açıklarsın bir sonraki videonda bence kanka.
Nazara geldik diyelim. Nazara geldik diyelim değil mi kanka?
Nazara geldik gerçekten.
Çünkü nazara inanıyorum ben. Gerçekten inanıyorum.
Aynen öyle ama ben Burcu'yu çok güzel motive ettim. Bence şanslısınız çünkü çok güzel videolar gelecek arkadaşlar.
İnşallah. Şimdi o zaman geçelim mi mekana?
Geçelim artık mekanı, size orada açacağız tekrar.
Çek bakayım.
Arkadaşlar biz nereye geldik gene? AVM'ye geldik.
AVM'ye geldik. Birazcık böyle çarşı içinde çok gürültü ve kalabalık vardı. Herhalde bu daha tatil şeyi diye. Kadınlar Günü ertesi günde tatil ya, daha bugün hafta sonu bir de.
Evet.
Çoğu yer kapalı olduğundan bir de tatil olduğundan hafta sonu tatili. Herkes dışarıda geziyor ediyor. Biz de öyle AVM'ye geldik. Dolaşacağız biraz. Kahvemizi içeceğiz.
Evet.
Yarın biliyorsunuz ki artık Ramazan'a giriyoruz.
Bu kahveleri özleyeceğiz yarın artık.
Ama olsun, sahur vloglar da güzel olacak inşallah.
Evet, sahur vlog çekelim. Hatta şey çekelim. Ramazan gelmiş olacak ama artık Ramazan içinde de nasılsa bol bol tüketeceğiz. Ramazan hazırlık vloglar da çekeriz. Fotoğraflarımızı da çektik. Şimdi artık AVM'ye giriyoruz. Hafta sonu biraz kalabalık ama hak edilmiş bir kahve içeceğiz vallahi.
Kahvemizi girip içelim değil mi?
Oh hava mis mis böyle, çok güzel.
Dün soğuktu, bugün çok güzel.
Evet, güzel, güneş olduğunda hava genelde güzel oluyor. Soğuk olsa bile değer. Neyse gidelim oturalım, kahve içerken açarız, gene sohbet ederiz, bekleyin. <laughs>
Ezgi gözlük deniyor şimdi arkadaşlar.
Ay şu model çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz benim kardeşim de optisyen. O yüzden benim gözlüklere apayrı bir ilgim, apayrı bir merakım oluştu. Doğukan'ın optisyenlik okumaya başladıktan sonra benim çok dikkatimi çekmeye başladı gözlükler. Atasun'da da çok güzel modeller var. Buyurun. Of, şunlar güzel ama bunlar benim yüzüme biraz küçük kalabilir. Burcu'mdan kahvelerimiz.
Kendi kendime öyle bir hayal ettim kendimi.
Zaten bugün nazarlardan şey yapamadık, başımıza gelen kalmadı.
Vallahi başımız şey yapamadık.
Allah'ın beterinden korusun.
Amin.
Şöyle kahvelerimizi içeceğiz artık.
Ferah kahveler olsun inşallah. Öyle mi derler?
Amin inşallah öyle derler arkadaşım. Ferah kahvelerimiz olsun. Arka tarafta yer yoktu kuzum.
Burası esiyor, orada yer yok mu kanka?
Yoktu, baktım ama. Arkadaşlar güneş var ama gerçekten burası bayağı bir esiyormuş. Biz de böyle geldik şimdi Burcu'yla oturduk.
Hava güzel diye aldandık.
Kahvelerimizi içeceğiz. Havanın gerçekten böyle Mart'ın güneşine aldandık. Neyse ceketlerimizi giydik.
Aa, Mart'a geldik değil mi biz? <laughs>
Mart'a geldik. Mart'ı bitireceğiz bile artık. Şimdi artık mevsimler kaydı yani biliyorsunuz.
Kanka dur daha Mart bitmesin. 2024'e yeni girdik ya.
Evet 2024'e yeni girdik ama yazın da yaşayacağız. Vallahi zaman su gibi akıp geçiyor gerçekten.
Aynen öyle.
Biz artık kahvelerimizi içelim. Daha sonra biraz mağaza gezeceğiz tekrar. Gratis'e falan gideriz diye düşünüyoruz.
Öyle akşam ederiz yavaş yavaş değil mi?
Akşam ederiz, siz de açarız.
Biliyor musun? Çek istiyorsun.
Ben onun şeyini almıştım Burcu. Tüpte olanını almıştım galiba. Bu Fidi metodu diye bir şey varmış. İşte asitle bir de çift bazlı yağ bunu sürdükten sonra temizliyorsun, porselen gibi yapıyor. Onu hemen takipçilere de bir çekmek istiyorum cildime yapıp.
Bunu çok kullanan var ama değil mi?
O güzel. Bence onu böyle sade bile kullanabilirsin. Al istersen arkadaşım.
Değil mi? İhtiyacı olanlar da gelip bakabilir.
Evet. Gelip bakabilirsiniz.
Bu direkt böyle sürüyorsun.
Ne kadarmış bu arada Burcu?
250 liraymış fiyatı.
250.
Ama bu bir kerelik değil ki.
Aa, bir kerelik değil. Bayağı gider o.
Zaten bunu böyle gözenek olan yerlere, şöyle burun kenarlarına, göz altına şöyle, şöyle sürüyorsun.
Yani. Göz altına sürmeyecekler.
Çeneye, belki şu yanak bölgesine böyle gözenek olan yerlere, alnına falan sürmüyorsun zaten.
Tabii. Sürmezsiniz.
Aynen öyle. Ama fiyatı iyi, iyi gibi, bilmiyorum. İyi geldi bana.
Evet.
Şu Kleder'in maskeleri de çok güzel bu arada.
Aa, Klederminkiler pardon benim tüpte aldıklarım Burcu.
Heh, ben Kleder'in şunu kullanıyorum.
Şunları kullanıyorum.
Ben aloe vera olanı aldım. Bunu kullandım. Çok güzel.
Ben şu kolajenlisini kullandım.
Gerçekten.
Mavi olanını. O da güzel.
Kolajen de olabilir ama aloe vera da çok güzel. Şu kahveli de çok güzel.
Hatta ben ne yaptım biliyor musun Burcu? Bunu tüpten aldım. Böyle küçük bir L'Oreal'in kavanozu krem kutusu vardı cam şişe.
Hı hı.
Onun içine sıktım, böyle daha kolay oldu.
Evde benim olmasa alırdım. Şu an evde 2-3 tane var aynı tüpten.
Benim de aynı şekilde.
Bime falan da geliyor bunlardan.
Evet ben sanki BİM'den almıştım bu arada daha uyguna.
Klederm. Evet Bime falan da geliyor. Bir de şunu öveceğim size. Ezgi'cim sen bilmiyorum duydun mu Himalaya markasını? Bu markanın yüz yıkama jelleri çok güzel.
Ha görüyorum ama hiç ürününü kullanmadım.
Bunlar %100 vegan ürün.
Vegan olması çok önemli zaten.
Evet. Ben hangisini sevmiştim? Şunu sevmiştim. Aslında bu normal ve kuru ciltler için. Ama benim cildime çok iyi gelmişti biliyor musun?
Kullanan takipçiler varsa bunu da gene altına yorum olarak bırakabilirler.
Aynen öyle.
Benim bu üzerimdeki montu çok soruyordunuz. İşte ben böyle bunu kotondan almıştım zaten. <laughs> Şöyle göstereyim, aynısı. İndirimde de fiyatı 1500 liraya düşmüş. Koton Outlet'te yalnız bu. Bakın herhalde şurasında bir deforme olduğu için 1500'e düşmüş. Ben sezonda 2300'e falan almıştım. Ama zaten böyle tülerek olduğu için almayı düşünürseniz de Koton Outlet'lere bakabilirsiniz. Ya bakıyorum da benim kışlık gardırobum hemen hemen hepsi Koton'dan herhalde. Son aldığım ceket de bu. Bir önceki videomda vardı. Sığacık videomda giydiğim montu çok sormuştunuz. Onu da Koton'dan almıştım. Onu online'dan almıştım. Mağazadan almamıştım.
İndirime düşmüş bakın.
İndirime girmiş 750.
Peşin fiyat 750 lira.
O üzüldüm şu anda kanka, ben çünkü biraz pahalıya <laughs> almıştım.
Kalınmış bayağı yalnız. Sıcak tutuyor mu peki?
Çok sıcak tutuyor, çok rahat. Bir de böyle şişme olmasına rağmen çok da kilolu da göstermiyor yani. Kremi de varmış.
Bana benziyor ama benimkinin kumaşı daha güzel.
Aa evet. Evet, paraşüt kumaş seninki.
Bu paraşüt kumaş biraz. Yok bu paraşüt kumaş.
Bakayım bu paraşüt seninki gabardin.
Bu daha böyle aynen gabardin.
Seninki biraz daha gabardin, daha güzel.
Ben bu kumaş seviyorum. Böyle sevmiyorum.
Bunlar biraz ütü seven kumaşlar. Burcu bana bir elbise gösterdi. Ben onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bakalım belki alırız, takipçilerimize de gösterelim.
Gösterelim mi?
Şöyle yazlık artık geliyor sezonun. Ay Burcu tiril tiril.
O şeylerle giymeye hasır sandaletlerle.
Hii, hasır sandaletlerle. O çektiğim videoda aldığım terlikleri gördün mü bir önceki videoda hasır?
Gördüm.
Beğendin mi? Onlardan sana da alayım ben Manisa'ya gidince.
Beğendim kanka. Ya kıyamam sana. Bak şöyle.
Ay çok güzelmiş Burcu. Sezon mu bu? Bu outlet değildir.
Bilmiyorum ki.
Bu sezondur tahminen.
Sezon olabilir kanka. Hemen fiyatına da bakalım mı?
Şöyle.
900 liraymış fiyatı.
Ne kadarmış?
Maşallah. 900.
Oo.
Sezonmuş maşallah.
Evet. Şöyle bir challenge mı yapsam? Bu elbisenin şöyle M bedenini alsam, dolabıma assam. Ne zaman başlarız giymeye? Nasipse Mayıs gibi giymeye başlarız. Mayıs'a kadar içine girebilir miyim diye bir challenge mı yapsam kendi kendime? Bilemedim. Siz ne diyorsunuz? Sizce nasıl?
Bir fikir verin bize.
Ya da fikir verin hadi. Öyle derseniz bir dahaki geldiğimde alalım bu elbiseyi. Birkaç hafta sonra gene gelirim Burcu'm.
Olur.
Durur daha tahminen ya da online'dan alırım şimdi, şöyle barkoduna bakarım. Güzel derseniz bir daha geldiğimde alırım. Siz de yorumlarınızı bırakın. Rengi nasıl? Saçlarıma da biraz daha şöyle ombreli falan düşünün.
Çok güzel.
<laughs> Ay, yaz gelsin ya. Giyelim artık şu elbiseleri, sandaletleri.
Aynen öyle.
Sonra belki olur mu olur.
Bence sana da çok güzel yakışır biliyor musun?
Ay sağ ol arkadaşım. Sana da çok güzel olur. Belki Burcu'yla takım yaparız.
Ay ne güzel olur yazlıkta falan.
Bakalım biz biraz daha gezelim neler var. Güzel şeyler oluyor Koton'da ya.
<laughs> Aynen öyle.
Ben seviyorum.
Biz artık günü akşam ettik görüyorsunuz. Çok güzel gezdik Burcu'mla. Güzel bir Akhisar günü geçirdik. Elimizden geldiği kadar sizlerle de paylaştık. Artık böyle ayrılıyoruz. Beni de evden yemeğe bekliyorlar.
Sen yarın gideceksin artık akşam değil mi?
Evet, yarın akşam gideceğim arkadaşım.
Bugün de işte annenlerle vakit geçirirsin, kayınvalidenlerle. Eşin gelir falan, yemek yersiniz, sohbet, muhabbet.
Aynen. Mahir de çıkmış yola geliyor. Ben de giderken bir yoğurt falan alacağım işte. Annemler bekliyor. Burcu'mu da <laughs> Burcu da ekmek alacak.
Ben de ekmek alacağım giderken.
Burcu'mun annesi aradı. Böyle ayrılıyoruz. Ayrılmadan önce siz de bir açmak istedik. Biz şimdi vedalaşalım.
Kendinize iyi bakın.
Tekrar kendinize iyi bakın.
Ezgi'nin kanalını tekrardan izliyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın.
Evet.
Öpüyorum sizleri.
Hoşçakalın. Arkadaşlar benim de oğlum geldi. Maşa geldi. Hemen açalım. Babası getirdi geldi. Çık, çık oğlum. Çık. Ay kardeşleri de burada. Kokluyor şimdi. Hani kardeşin nerede minik? Prensesi öpüyor. Aa. Arkadaşlar ben Burcu'ylayken annem döktürmüş. Vallahi hafta içi biliyorsunuz annem öğretmen, okula gidiyor. Bütün enerjisini hafta sonuna saklamış. Şimdi şöyle bir sütlü irmik yapmış. Onun üzerine bir şeyler yapacağım diyor. Ben dedim anne artık zahmet etme. Sonra mezeler yapmış, börülceler, patlıcan közler. Şimdi böyle bir patates köfte. Oo, ıspanağımız gene üzerine. Ispanak geldi. Şöyle mis gibi. Şimdi esas bomba geliyor. Böyle bana özel. Ben etli sevdiğimi biliyor annem. Etli lahana dolması yapmış, sarması yapmış. Çorba çok içmeyiz ama anneannem gene arıyor diye. Şöyle burada da güzel bir gene böyle tavuklu mis gibi şehriye çorbamız var. Ve aşkım şunu açar mısın, yardımcı olur musun? Bir göstereyim annemin böyle dizme şeklinde takipçilere. Tabii Mahir geldi hemen bir müdahale etti. Şöyle evet ışığımızı da açalım. Bu da yaprak sarma. Annem böyle diziyor tencereye dikine dikine. Koca bir düdüklü de yaprak sarma sarmış. Mahir hemen gene ufak dokunuşlar. Ay ben de açılmışken bir tane daha alacağım. Gerçekten annemin, bakar mısınız? Çok güzel oluyor sarmasına. Bayılıyorum. Hemen kapatalım. Ops. Bir de böyle şurada da patateslerimiz var mis gibi. Böyle bir de anne köftesi. Oh, sofrayı kurunca da tekrar size çekeceğim. Böyle mis gibi annem bir tepside börek yapmış. Bunu artık akşam yiyemeyiz herhalde. Yarın sabah nasipse kahvaltıda yeriz. Ay çok güzel kokuyor o da. Hemen kapatalım fırında. Sıcaklığı kalsın, soğumasın.
Al. Bu suyun fazla olabilir. Zeytinyağı. Evet, anneannemi de göstereyim size. <laughs> Anneanneciğimiz de böyle. Şimdi artık aman Maşa, Maşa lütfen sessiz ol. Halam çalışıyor. Sessiz ol. Heh, elimi de ağır aldım. Ben de öyleyim ama şu malum. Onun harbi yapıyor ya. Harbi yok mu oğlum? Her şeyin bir kaşık. Şunu da şöyle koydum.
Bu benim.
Bir de şu sarımsaksız. Onu da sana koydum.
Bunlar benim. Bir de bunu alalım.
Lahanaya bak.
Bir de bundan alalım.
Lahana bir de güzel tarafı etli olması.
Evet, sarımsaksız.
Evet, onlar sarımsaksız. Ben bilirim.
Şuna peçete koyacağız.
Peçete. Ben bardak, çatal, şey servisi açacağım. Tamam.
Aynen.
Yenge çalışıyor. Yenge gene online sunumlarda. Şunu da şöyle aldık. Evet, soframızın son hali de şöyle çekmek istiyorum arkadaşlar size. Vallahi annem döktürmüş yani, görüyorsunuz, yok yok. Burada şöyle karışık anne kızartması var, anne köftesi, köz patlıcanlar, bir de artı pancar ekledim. Bu pancarı da babam yapmış, tadını çok merak ediyorum. Hepimiz çok acıktık, bir an önce oturmak istiyoruz sofraya artık. Bize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, bu videomu artık burada kapatmak istiyorum. Aslında biz bir gün daha Akhisar'dayız ama yarına yetişsin istiyorum vlog. Editleyeceğim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben sizlerle birlikte çok güzel bir iki gün geçirmiş oldum. Severek ve eğlenerek çektim. Umarım sizler de beğenerek izlemişsinizdir. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda Burcu'yla çok güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyoruz buluştuğumuzda. Hem ondan da haberdar olmuş olursunuz. Instagram hesabım Ezgi Dönmez Tercan Vlog'da takip ederek günlük yaşantımdan da böyle anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Vlogumu kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kocaman öpüyorum hepinizi.